Senin ihtiyacın var. Aciz olan sensin. Büyüklenme, kibirlenme, unutma. Ve zekkir fe inne zikra tenfa'ul mu'minin. Sen öğüt ver, Kur'an'dan nasihat et onlara. Çünkü müminler için bu çok faydalıdır. Öğüt almak isteyen için tabii ki. Önceki helak olanlar öğüt almıyor. Resulullah'ın muhataplarının da bir kısmı öğüt almıyor. Ona Kur'an dikkat çekiyor ve bugün de öğüt almayanlar. Biz kendimizi bilme konusunda işte bu öğüdü alıp alamadığımıza bakıyoruz şimdi. Ve çok bildiğiniz ayet geliyor arkasından. Niçin? Çünkü وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Ben insanları ve cinleri sadece insi cinsi sadece bana ibadet etsinler diye yarattım. Bunu bilirlerse Abdullah olmak onların yegane kaderi, bunu anlarlarsa o zaman bu öğüt, bu Kur'an fayda verir. Ayet devam ediyor. Ma uridu minhum min rizk ve ma uridu en yut'imun. Ben ne onlardan rızık istiyorum ne de beni doyurmalarını istiyorum. İnna Allahu huve rezzâku zul kuvvetil metin. Allah rezzaktır ve her şeyin üstünde gücü vardır, kuvveti vardır. Senin ihtiyacın var. Aciz olan sensin. Büyüklenme, kibirlenme, unutma.